Merhaba sevgili dostlar, Para Havadis YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayız. Biliyorsunuz Para Havadis olarak her pazartesiden pazartesiye çekiliş yapıyoruz. Bu haftaki videomuz bu arkadaşlar. Bu hafta çok kritik konulu videomuz. Videoyu içine gireceksiniz, videoyu beğen yapacaksınız ve altına bir tane yorum bırakacaksınız. Önümüzdeki pazartesi akşam saat 9'daki canlı yayınımızda kazananları canlı canlı çekeceğiz arkadaşlar. Bunun yanı sıra biliyorsunuz Para Havadis olarak sizlere faydası olması için sürekli ücretsiz airdroplar ve ön satışlar paylaşıyoruz. Ücretsiz airdroplarda bir form onu dolduruyorsunuz. Sosyal medya görevlerini yapıyorsunuz ve ücretsiz çekilişlere katılıyorsunuz yine. Ön satışlarda ve IDO'larda ise listenin fiyatlarından daha ucuza katılabileceğiniz projeleri sizlere tanıtıyoruz sevgili dostlar. Tabi videolarda anlattıklarımız yatırım tavsiyesi değildir. Yine tüm paylaşımlar düzenli olarak Para Havadis Telegram adresinde paylaşıyoruz. Burada sizin sorduğunuz sorulara cevap veriyoruz. Videonun altında sosyal medya hesaplarımıza ulaşabilirsiniz. Eğer kripto para analizleri ve emtia, altın, döviz gibi analizleri de merak ediyorsanız Para Havadis adlı Twitter adresimizde yine düzenli olarak paylaşıyoruz ve anlık olarak haberleri de ne yapıyoruz? Paylaşıyoruz sevgili dostlar. Evet, videomuza geçelim. Airdrop'umuzu anlatalım. Airdrop'umuz DGT adlı bir token var arkadaşlar. Bir akıllı sözleşme token'ı. Oylanabilir bir akıllı sözleşme token'ı arkadaşlar. Bunun airdrop'unu anlatacağız. Detaylarını web sitesinde ne yapabilirsiniz? Ulaşabilirsiniz. 250 bin <clears throat> dolar değerinde DGD token dağıtacaklar arkadaşlar. 32 saat var bitmesine. Normal sosyal medya görevlerimiz var. Onları yapacağız. Kazananları ne yapacaklar? 32 saat sonra açıklayacaklar. İstiyorsanız ilk önce Twitter adresini takip etmeyle başlayalım ve diğer sosyal medya görevlerini yapalım. Ne kadar çok sosyal medya görevi yaparsak o kadar çok çekiliş hakkına sahip oluyoruz arkadaşlar. <clears throat> Evet, retweetimizi de yaptık. DG'den bahseden bir tane tweet atın diyor arkadaşlar. <coughs> Şunu şöyle yapabiliriz. Şunu şöyle quote retweet deyip şöyle tweet deyip profile gelip tweet and replies'a gelip copy the link tweet deyip şöyle yapıştır diyebiliriz arkadaşlar. CoinSpare'da yeri varmış. Ona onay vermemiz oylamamız lazım. Telegram grubu varmış bir tane. Duyuru Telegram grubu. Ona dahil olmamız lazım. Yine başka bir Telegram grubu var arkadaşlar. Ona da dahil olmamız lazım. <coughs> Evet, ona da dahil olduk. Telegram kullanıcı ismimizi soruyor. Evet. Takip ettik. BSC adresimizi istiyor arkadaşlar. Borsa adresi istemiyor. Şöyle MetaMask kullanacağız. Sizin MetaMask'ınız yoksa MetaMask nasıl kurulur, nasıl kullanılırla ilgili bir detaylı videomuz var. Şöyle videonun altında şöyle bir videomuz var. Bu videonun altına linkini bırakacağım. Oradan ne yapabilirsiniz? Oradan kurabilirsiniz MetaMask cüzdanınızı. Kazananları 31 saat sonra Twitter adreslerinden duyuru şeklinde yayınlayacaklar arkadaşlar. Bu bir airdrop videosu, hiçbir ödeme yapmayacaksınız. Size kazandığınız diye mesaj atanlara inanmayın sevgili dostlar. Paylaşımların devamı gelmesi için videoyu beğenebilir ve bize arkadaşlarınıza tavsiye edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere.